Ata bin Ebi Rebah'a birisi soru soruyor. Diyor ki ben diyor mahkemedeyim. Ee, evet diyor zulümlere şahit oluyorum ama onları ben yapmıyorum. Ben sadece orada şu işleri yapıyorum ya da o zalimin şu e, işini yapmış oluyorum. Acaba kazancım helal mi deyince sen de zalime ortak olduğun için sen de aynı e, sonuca, o zalimin erişeceği cezaya sen de erişeceksin. O işi bırak diyorlar. Onun için zalimin yanında, yakınında, gölgesinde bile durmamak lazım. Onun hokkasını taşımak derler. Eskiden tabii yazılar böyle kamışlarla yazıldığı için kamışlarda mürekkep, o hokkalarda mürekkep olur. Ona batırarak yazarlar. O zalimin hokkasını bile taşıma derler. Ee, onun çantasını bile taşıma. Onun hizmetinde olma. Onun işini kolaylaştırma. Sen de zulmüne ortak olursun. Yanan bir ateş o. İşte üzerine sıçrar bir şey seni de yakar.